Gel bugün Sara'yı da çıkardık arkadaşlar. Ben Sara'ya büyüdüğün zaman tavşan kedinin yanına gideceğiz demiştim değil mi? Sara, ben tavşan kedinin yanına gidiyorum. Sen de geleceksin. He? Yok sen gelme, daha küçüksün. Büyüdüğün zaman gelirsin. Yoksa kaybolursun. Bak şimdi kocaman oldun. Zeyna'nın kızı Maya. Maya'nın kızı Maria. Maria'nın kızı Zetina. Zetina'nın kızı tavşan kedi. Sara, Zeyna'nın kızı, Maya'nın ise küçük kız kardeşi oluyor. Hadi gel, bak tavşan kedi gelmiş. Bakın tavşan beni görmeyince nereye gelmiş? Sen eski evine mi geldin? Tavşan, eski evinin yanına mı geldin? Bak arkadaşlar, bu da burada büyüdükleri için tavşan kedi ondan dolayı kendi mekanını bırakmış. Gel gel. Gel lan gel. Gel Zetina. Zetina sen de oradasın. Gel tavşan kedi gel. Gel bugün sen mahallende ye, tamam. Gel sen bugün çok güzelsin ama. Annenin yanına gelmişsin sen Zetina. Zetina. Bak kızın gelmiş yanına. Hmm. Maşallah maşallah, bakın kim gelmiş. Zetina'nın küçük kızı, tavşan kedinin kız kardeşi gelmiş. Hoş gelmiş. Julia. Ya tavşan kedinin kız kardeşi. Tavşan kedinin kız kardeşi. Julia gelmiş. Ablasını görmeye gelmiş. <laughs> Julia. Gel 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 seni kız kardeşinin yanına götüreyim ilk önce. Gel gel. Bak bu senin kız kardeşin. Ha? Ha tavşan kedi. Görüyorsun. He? Ne kadar güzel bir kız kardeşin olmuş senin. <laughs> O senin kız kardeşin ama. Tavşan kedi buralara artık gelmiyor ki. O senin ablan. Bak o senin ablan. Ablasına ne kadar güzel bakıyor. Sen onu seviyor musun? He? Sen ablanı seviyor musun? Ablanı çok seviyorsun. Gel ben de seni seveyim böyle gel. Gel ben seni çok seveyim, tamam? Tamam. Ha anneniz de geldi. Zetina. Gel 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 gel. <laughs> Gel ne kadar güzel bir manzara. Ne kadar güzel bir manzara gel. Gel gel bak iki tane kızın gelmiş senin bak. Tavşan kedi buraya hiç gelmiyor.
Zetina ile kızı tavşan kedi. Ama ben sizi böyle gördüğüm zaman çok seviniyorum ha, biliyorsun. Biliyorsun ne kadar seviniyorum. Zetina gel gel. Hadi bırak yesin yesin. Zetina. Gel gel gel. Gel gel Zetina. Gel senin kızın o, sen kızını nasıl dövüyorsun söyle bana. O senin annen kızını dövüyor. Yok tavşan kedi o seni seviyor. <laughs> Zetina. Zetina ne kadar güzel, ne kadar sadık bir kedi arkadaşlar. Bak senin ablan gelmiş. Tavşan kedi gelmiş. Zetina kızını mı döveceksin? Bak tavşan kedi senin ablan. E diyor göz önünden ayrılan kalpten de uzak olurmuş tavşan kedi. Sen beni terk edersen, hiç gelmezsen, e bak seni unuturlar. Tavşan kedinin asabiyetini hiç böyle görmemiştiniz değil mi? He? Hadi Zetina hadi. Hadi Zetina gel gel. Zetina. Hadi. Hadi. Zetina bak bırakmadın tavşan kediyi sen. Gel lan. Hadi gel sen de buradan ye. Gel sen de şuradan ye. Gel tavşan kedi. Gel sen ayrı ye. Çünkü sen bütün kedileri sevmiyorsun. Sara. Gel bak bu tavşan kedi gel. Dur. Sara. Sara. Gel gel tavşan kediyi tanıyor musun? He Sara? Tavşan kediyi tanıyor musun?
Sara, ben tavşan kedinin yanına gidiyorum. Sen de geleceksin. He? Yok sen gelme, daha küçüksün. Büyüdüğün zaman gelirsin. Yoksa kaybolursun. Bahsettiğim tavşan kedi bu. Gel bak bu tavşan kedi gel. Gel gel. Gel Sara. Sara. Sara gel. Gel bak tavşan kedi gelmiş gel. Gel bak. Ha? Bak Sara ile tavşan kedi. <laughs> O senin büyük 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 ninenin kız kardeşi. <laughs> Sara senden kaçtı. Sanırım seni Maya sandı. Çünkü Maya çok güçlü ya, sen de ona benziyorsun. Yoksa tavşan kedi seni döver. Dövebilir. Gel. Gel tavşan kedi gel. Gel. Gel her zamanki yerde vereyim sana gel. Hadi gel gel. Gel tavşan kedi gel. <laughs> Tavşan kedi onlara alışmamış arkadaşlar. Ondan dolayı Zetina annesi onu dövecekti. Dövmemesi için ben de ona yalnız kalabileceği bir yerde vermek zorunda kaldım. Gel gel. Gel tavşan kedi gel. Gel sen burada ye bak. Burada hiçbir kedi yok tamam. Hadi buradan ye tamam. Hadi sen ne kadar güzel bir kedisin böyle tavşan kedi. Annen sana kızdı ama neden? E sen de kendini o kadar uzak ediyorsun ki artık seni hiç düşünmüyorlar. Veri gel veri daha da veri çok uzak duruyorsun sen Kedice Sev ailenden değil mi? Sara'yı gördün. Sara ne kadar güzel olmuştu. Sara aynı senin kadar büyük olmuş. O senin büyük büyük ninenin kız kardeşi. Ama ilk defa onları tanıştırdım arkadaşlar. Ne kadar güzel bir şey. Hem onu kız kardeşiyle tanıştırdım, hem de onu büyük ninesinin kız kardeşiyle tanıştırdım. Yani iki tanışma birden gerçekleşti değil mi senin için? He, tavşan kedi. Hadi ben seni o kadar bu kadar seviyorum tamam mı? Kendine o kadar bu kadar bak. Sara orada beni bekliyor tamam. Ben gitmeliyim. Hadi kendine iyi bak. Sara.
Hey.
Sara. Sara korktu. Sara benimle buraya kadar gelmiş. Sara hiç dışarı çıkmazken benimle buraya kadar gelmiş. Sara. Gel gel. Gel gezelim Sara gel. Sara'yı biraz dolaştırayım arkadaşlar. Çünkü Sara'yı... Zetina. Gel gel sen ne kadar güzelsin gel. Gel mamanı yedin sen. Gel dedim Sara'yı biraz dolaştırayım. O buraları bilmiyor. Yoksa tek başına buralara gelirse kaybolur.
Gel gel Sara. Sen buraları tanıdın. Korkma korkma. İlk defa çıkıyor arkadaşlar. Burayı ne güzel keşfediyor. Hay. <laughs> Zetina onu Maya sanıyor arkadaşlar. Herkes seni Maya sanıyor. Senden korkuyorlar. <laughs> Bak ne kadar korktu arkadaşlar. Normalde Sara'yı dövebilir. Ama Sara Maya'ya benzediği için hepsi Sara'dan korkuyorlar. Hepsi senden korkuyorlar. Benimle çıktığın için çok sevinmişsin. Bak sen ablana Maya'ya benzediğin için bütün dişi kediler senden korkuyor. Gel gel. <laughs> Gel gel. Gel gel. İlk defa Sara'yı da çıkardık dışarı. Sara'yla da geziyoruz. O senin kız kardeşinin kızının kızı oluyor.
This is Halloween.
İki yaşında falan, iki buçuk yaşında şundan korkuyor. <laughs> Korkuyor musun? Sen çok korktun. Onun Maya olmadığını fark etti sanki. O küçük değil mi ama? Gel. Şş, şş. Gel kaybolursun manyak. Gel buraya gel. <laughs> Gel gel gitme. Hadi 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 yeter. Hadi sen fazla uzaklaştın. Hadi. Hadi. <laughs> Aferin. Bak onun Maya olmadığını fark etti arkadaşlar. Bak o senin. <laughs> Sara seni döver o ama. Çünkü bunu ablası Maya sanıyor. Bu herkes seni Maya sanıp senden kaçıyor. Senin kız kardeşin o kadar güçlü ki hepsi ondan korkuyorlar. <laughs> Gel gel. Gel Sara gel. Bak senin ablanın namı ne kadar güzel. Zetina üç yaşında arkadaşlar. Bu yedi aylık, sekiz aylık. Yine bu onu kovalıyor. Bu Maya'ya çok benzediği için diğer dişi kediler bunun Maya olduğunu sanıp bundan korkuyor bak. Bu erkek olduğu halde ve ondan korkacak gibi. Çünkü Maya buna da saldırmış. Bir ara havluda seni dövmüştü ya, hatırlıyor musun? Ah bu Maya, bak yine bir tane bulmuş onu dövecek. Maya. Sen dur.
Ama o senden daha büyük. Kendinden kat kat büyük olan kedilere saldırıyor arkadaşlar. Hatırlıyor musun bir ara seni de dövmüştüm Maya. Lan dur. Bu o kedi arkadaşlar. Sara bak, o da senden korktu. Daha desem buraları tanıdın yeter. Hadi hadi. Hadi yeter. Hadi yoksa kaybolursun hadi. Hadi koş. Hadi koş. Koş. Koş koş koş. <laughs> Bu kadarı yeter bugün onun için arkadaşlar. Artık buraları tanıdı. Eğer buralara gelse dahi yine kendi evini bulabilir, gelebilir değil mi? Hadi, hadi gidelim hadi. Hadi Sara. Sara gel, herkes seni Maya sanıp senden korkuyor gel. Bak hepsi senden kaçıyor. Koş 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 koş. Gel Sara gel. Gel bak orada bir sürü kedi var bak. Sincap kedi. Ne? İşte ineğin kızı da gelmiş. Zariya'nın kızı da gelmiş. Gel gel. Hadi. Hadi gidelim tamam. Hadi bugünlük bu kadar yeter. Kim bilir belki bugün Sara'nın en güzel günü oldu. Sara'yı sevindirdiğim için bak ben de mutlu oldum. Gel gel, denizin derinliklerine saklı olan incilere gel. Sen kendini bir et bir kemikten mi sayarsın ha? Ruhuna gel ruhuna. Aradığın nice güzelliklerin sırları vardır orada. E, göz duvarın arkasını görmüyor değil mi? Ama aklın bunu görüp idrak edebiliyor. Gel gel, kendine gel. Bunca sırları toprağa mı seracaksın sen? Başını kaldır göğe bak. Gözlerin ne kadar da keskin. Önüne geleni delip geçiyor değil mi? Benden sana selam olsun. Kendine çok iyi bak kardeşim.